Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizleri de sorarsanız hamdolsun iyiyiz. İdare ediyoruz. Evet, şimdi çok öğrendi işimiz vardı. Onları onları gördük. Oradan da bu tarafa çıktık. Yollar zaten doğalgaz nedeniyle Çören yolu köyün girişinden, Ücret Mahallesi'nin girişinden kapalı. O yüzden bu tarafı dolanmak zorunda kaldık. Buradan gelirken de e, benim dayım olur. Ayşecik, Ayşecik'in de amcası olur.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim amcam olur.
E, Ahmetoğlu Fahri Ünal'ın çeşmesindeyiz. Onun yaptırdığı çeşmedeyiz arkadaşlar. Geçen sene de evet seneydi galiba zannedersem.
Tamir oldu.
Bunun tamirini yaptık. Şurasını, e, şu kısmı galiba büyük ihtimal kepçeyle mi vurdular, kazayağıyla mı, ne bir şeyle vurmuşlar daha doğrusu.
Kırmışlar.
Burası kırıktı, yıkıktı. Sağ olsun e, Şakir Ünal dayım, Bahtiyar, İhsan abim, Hasan abim e, şey yaptık. E, beraber burayı e, yaptık arkadaşlar.
Tamir oldu.
O zaman burayı yap. Usta olarak da Süleyman abi vardı. Sağ olsun yardım etti. Onlarla beraber yaptık. Ee, şimdi de biraz sular da çoğalmış galiba Ayşegül.
Evet, çoğalmış maşallah. Bir yağmur yağdı ya.
Evet. Biraz yağmurun etkisi olmuş arkadaşlar.
Ve şu kayaların altından geliyor.
Ama fazla bir şey de yok yani. Artış da yok ama olmuş. Bir farkı olmuş.
Güzel temiz suyu. Bura
Ee, bakın ilerisi artık ekinler, ekinler, ekinler de şey oldu. Yeşermeye başladı arkadaşlar. Güzel bir manzara var.
çok güzel hem de.
Beş tane oğluyla birlikte hayrat olarak yaptırdı amca. Gelen giden kurt, kuş, davar sürüsü hep buradan su içiyor. Suyu da çok güzel.
Evet bak arkadaşlar, eskiden bu çeşmenin yeri şuraydı.
Dokunmuyor da.
Şu karşıydı.
Evet.
Karşıdan e, buraya alındı. Hatta oranın taşlarıyla da taşlarıyla yaptırıldı burası. Çünkü o zaman zannedersem e, Fahri dayımdı.
Evet.
Yani öyle duydum ben, Şakir dayımdan mı duydum? Birisinden duydum da işte orayı yaptıran şahıs e, Fahri dayım, Fahri dayımın rüyasına zannedersem giriyor. İşte buranın taşlarıyla ne yaptır mı diyor, artık bir şeyler diyor galiba zannedersem.
Bir dayımla sohbet etmek lazım Lokman.
Ee, ondan sonra orayı oradaki taşlarla da yapıldı buralar. Hatta şu karşı taşlar komplesi oranın. Yani eskiden yaptıranın da suyu buraya alıp da burada da yaptırandan da Allah razı olsun arkadaşlar. Böyle çeşmeler hayat verici yerlerde, hem yol kenarında hem davarımız, sığırımız burada su içiyor, yatıyor, kalkıyorlar.
Berraklığa bak. Çok güzel.
Böyle çeşmeler önemli arkadaşlar. Allah razı olsun. Bizim köylüler de e, gerçekten e, gayret ederler. Bizim hemen hemen ben bir ara yaptıydım bunun çeşmelerin bir şeyini.
Çeşmeleri gezmiştin değil mi? Eski videolarda.
O YouTube'daydı zannet, şey Facebook'taydı zannedersem. Orayı kapattım ben Facebook'u da. E, ondaydı zannedersem. Yani yüzü e, yüz elli iki yüzü geçkin çeşmemiz var. Bizim meraların içinde, Ücret Mahallesi'nin merasının içinde yüz elli iki yüzü geçkin şey var. Çeşme var. Sağ olsun bizim mahalleler, mahallelilerde çeşme yaptırmayı seviyorlar arkadaşlar.
Maşallah. Az bir fark oldu. Hiç kesilmiyor. Güzel suyu var. Amcam nur içinde yat. Canım amcam.
Evet arkadaşlar, devam edeceğiz inşallah. Ben bunu götüreyim Ayşe, sen de tekrar.
O suyu şey aksın. Dinlensin suyu.
He. Evet, bu çeşmeler önemli arkadaşlar.
Bir çalkalayalım Lokman Bey.
Baksana oradan geliyorlar, bak bizim geldiğimiz yoldan geliyorlar.
Hmm.
Onlar da Çökeren köyünden geliyorlar. Çünkü yollar kapalı doğalgaz nedeniyle. Seneye de inşallah evlerde kullanacağız. Herkesin kapısına kadar bırakıyorlar, mutfak girişine kadar. Çok güzel. Hizmetimiz sonsuz. Köylerde bir Ankara oldu. Her şey ayağına geliyor. Daha beğenmedin mi? Git çarşı işini gör gel. Daha rahatça. Doğalgazım var. Dört dörtlük evim var. Mis gibi hava, havaya değer şuranın. Her şey. Lokman Bey, söz sizde.
Evet, devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, hava iyi diye çıkmış. Güneşine aldanmış Ayşecik. Ama montunu istiyor. Evet. Evet. Doğumlar yaklaştı arkadaşlar artık. Yavaş yavaş doğumlar başlayacak. Havayı da göstereyim ben size şöyle bir. Evet, bugün kar geçişi var dediler arkadaşlar. Büyük ihtimal yağar mı yağmaz mı Allah bilir. Ücret köyündeki hava böyle arkadaşlar. Şöyle uzaktan da göstereyim size Ücret Mahallesi'ni. Şuradan şöyle alalım. Evet, yeni konağımız arkadaşlar. Evet, uzaktan böyle yeni konağımızın yeri. Evet arkadaşlar. Allah çakal. Ne yapıyorsun oğlum? Evet. Ne yapıyorsun oğlum? Aslanım çakal. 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 Bak bakayım. Bak bakayım. Bak bakayım. Ne haber? Çakal. Oğlum.
Evet arkadaşlar, kulübe, çakalın kulübeyi de sağlamlaştırdık. Ona da yağmur neyi gelmiyor. Bakın dur oğlum dur. Bakın şunlarla. Şimdi bunun bir de arkasını da yapacağız. Burayı da boşluk kaldıydı. Burayı da böyle yaptık. Evet, akşam da baktım içeri iyi girmiş çakal. Değil mi çakal? Oğlum. Evet arkadaşlar, Lady'ninkine bakın. Allah'ın sen bak bak. Görüyorsunuz değil mi? Bu Lady'nin huyu. Üstünde hiçbir şey bırakmıyor. Şimdi buna gideceğiz arkadaşlar, şeyin oradan. Su deposunun arkasından buna da e, <coughs> ya uzak arkadaşlar, uzaktan kedi gördüler adamlar, kediye bağırıyorlar. Evet, aynı bunun e, çakala yaptığımız gibi yapacağız arkadaşlar. Bundan şunlardan var. Yani şu şuraya gerdiklerimizi e, tavukların üstüne gerdiklerimizden var. Onlardan şey yapacağız. E, onlardan getireceğiz iki tane, üç tane. Bakalım artık kaç tane getirirsek. E, zalımın şey Lady'nin buraya yapacağım. Değil mi? Çakal. Çakal. Seni gidi çakal. Oğlum. Çakal. Şşt. Çakal. Aslan çakal. Evet. Evet arkadaşlar, çakalı şöyle fişt çekelim, bir fişt çekelim. Aslanım benim aslan. Aslanım aslanım. Orayı öyle yapacağız. Ondan sonra geleceğiz. Ondan sonra geleceğiz burayı, şu kapının burasını iyice bir kar neyi yağmadan arkadaşlar. Burayı bir sağlamlaştıracağız. <coughs> Burayı şurayı çakacağız. Şu üstten kırılmış burayı çakacağız. Burayı şurayı sabitleyeyim. Şuradan sadece giriş çıkış yapayım diyorum. Bakalım ne olacak. Evet, tavuklarımız da yayılıyor.
Evet. Çakalımız da burada, aslan çakalım benim. Aslanım benim. Çakalım benim. Daha büyüyeceksin değil mi sen? Aslan çakal. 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 Bak bakayım bakayım. Evet. Bakalım hadi devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi deponun arkasına gideceğiz. Orada atılmış çatı malzemeleri var. Onları alacağız. Oradan Lady'nin ve Çakal'ın kulübelerine ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bir su deposunun oradan şöyle bir kuş bakışı bakalım bizim Ücret Mahallesi'ne. Evet, güzel, köyümüzün yeri de güzel arkadaşlar. Kendisi de güzel de. Bakalım. İnsanları da daha güzel. Zaten gelip görmeyince, tanışmayınca anlayamazsınız arkadaşlar. Yani misafirperverler. Sağ olsunlar. Ellerinden geldiği kadar birbirlerine yardım ederler.
Yani her köyde olduğu gibi burada da bazı sorunlar oluyor, mutlaka olacak. O da hayatın cilvesinden birileri arkadaşlar. Cilvelerinden diyelim, geçelim. Evet. Evet arkadaşlar. Lady, şşt, hayır. Rahat durmaz ki bu. İnşallah bunu durdurur. Lady'ninki bir dahaki önüm geçen yaptığımızdan daha güzel oldu. Daha sağlam oldu. Daha böyle ne diyeyim sıcak oldu gibi. Arkadaşlar bakın. Şu taraftan şöylemesine yaptık. Bu çatı malzemelerini getirdik. Buraya böyle bunun arkası önüne yaptık ya. Bunun arkasına da böyle yine aynı şekilde arkadaşlar. Ve e, bunun da bu tarafına böyle güzel yaptık. Lady'ye güzel bir yuva oldu eğer yıkıp kırmazsa. Değil mi Lady? Evet, şunları da bir şey yapacağız. Şunlar şöyle ayakta kaldı. Bunu da acaba şöyle büküp oraya mı bükebilir miyiz? Neyse ona da bir bakacağız arkadaşlar. Evet. Çakalın da sadece arkası vardı sadece. Onun da arkasını da böyle aynı şekilde korumaya aldık. Onun da güzel oldu. Şimdi çakal güneşleniyor zaten. Bakın arka tarafta da hiç böyle orada çok güzel oldu. İyi oldu. En güzel, en yakışıklı çakalınki oldu değil mi çakal? Aslan çakal. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır aslan çakal. Çakalım benim. Güzelim benim. Fıstığım. Karnın tok değil mi? Karnın tok, sırtın pek. Oh, güneş de var. Ne mutlu sana, hadi bakalım. Evet. Lady de orada. İşte onu, o yukarıyı bir halledelim bakalım bir. Onu da halledebilirsek olacağız inşallah. Evet. Evet. Devam abi.
Evet.
Arkadaşlar köyümüz ee, bu durumda.
Bildiğiniz gibi doğalgaz geçiyor, boruları geçiyor. Ah, hoş geldin Lady. Hoş geldin Lady. Lady hoş geldin. Oh oh Lady. Ne yapıyorsun Lady? Ayıp değil mi oğlum? Ayıp değil mi? Ha? Evet arkadaşlar. Ha işte Lady işte. Dur. Çek elini ayağını, şuna bak. Bak dur. E şöyle beş kulak. Evet. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Lady ile beraber inşallah kapatacağız bu videoyu. Değil mi Lady? He kızım benim. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın. Ee, Lokman Arıkan'ın kanalında kalın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok çok sevinirim. <coughs> Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Dur. Hele. Hemen şuna bak arkadaş ya.